Merhaba dostlar, ben RN. Bugünkü videomuzda Apple'ın bir zaman önce tanıttığı iPhone 12 ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Küçük bir intro geliyor, ondan sonra videoya geçiyoruz. Dostlar, ilk baştan sizden bir şey istiyorum. Aşağı taraftan abone olmayı unutmayın. Çünkü siz abone olmadığınız sürece benim çektiğim videoların bir anlamı kalmıyor. Sadece izlenmem yüksek oluyor ama abone sahip olmadığım için ileriye dönük bir şey yapamıyorum. Şimdi lafı fazla uzatmayacağım. Telefonun tasarımından başlayacağım. Telefonun tasarımına baktığımız zaman iPhone 11 ile iPhone 5'in karışımıymış gibi gözüküyor. Ön taraftan çentikli bir ekran bulunuyor ve çene kısmı çok ve çok az bir şekilde geliyor. Arka tarafına geldiğimiz zaman arka tarafında iki tane kamera bulunuyor. Bu iki tane kamera normal kamera, bir de geniş açı kamerası. Bunun yanında flash sensörü bulunuyor. Yan tarafları ise dediğim gibi iPhone 5'ten alınmış gibi dik ve metal bir şekilde geliyor. Kavisli hatlardan daha çok dik hatlara sahip. Tasarım bu şekildeydi. Şimdi ağırlığına baktığımız zaman burada fazla bir ağırlığı bulunmuyor. Kalınlığı da aynı şekilde. Ağırlığımız 164 gramlık az bir ağırlığı bulunuyor ve kalınlığı ise 7.4 mm'lik çok ince bir kalınlıkla geliyor. Android telefonlarda 8 mm'nin yukarısına görüyoruz. Burada 7.4'leri falan görünce mutlu oldum ama bunun da sebebini birazdan açıklayacağım zaten size. Arka tarafımız cam şekilde geliyor. Çerçevelerimiz ise alüminyum şekilde geliyor. Şimdi gelelim dış tasarımdan teknik özelliklere. Ekrandan başladığımız zaman 6.1 inçlik OLED bir ekranla geliyor. Bu ekranımız Full HD Plus ekran çözünürlüğe sahip. Yüksek bir piksel yoğunluğu ile birlikte gelirken bu piksel yoğunluğumuz 465 ppi'lik bir piksel yoğunluğa sahip. Maalesef ki ekran yenileme hızlarımız böyle 120 Hz gibi yüksek hertz değerlerine sahip değil. Burada 60 Hz standart olarak geliyor. Bunun yanında ekran korumamız Corning Ceramic Shield Glass kullanmış. Bu da söylediklerine göre 6 kat daha fazla dayanıklılık sağlıyor ekran koruması için. Ve ekran gövde oranımız %85,29 civarında. Bu da çok güzel bir ekran gövde oranı. Zaten baktığınız zaman ön tarafta ekranın neredeyse çentik dışında her tarafı ekran olarak geliyor. Şimdi gelelim telefonun ekranında kullanılan teknolojilere. Burada HDR, HDR10 destekleri bulunuyor. Bunları bir kenara koyalım. Bunun yanında Dolby Vision desteği bulunuyor. Dolby Vision'ı yazı olarak burada bir yerde geçeceğim. Çünkü anlatımı uzun sürer. Bunun yanında Super Retina XDR Display bulunuyor. Bu Super Retina XDR ekranlar normalde monitör olarak satıldığı zaman pahalı. Zaten Apple'ın da böyle bir monitörü var ve fiyatı bayağı pahalı. Ama Apple bu teknolojiyi iPhone 12'nin bütün serilerinde kullanmış. Maksimum parlaklığı 1200 nit olarak gelen telefonumuzda güneş altında kesinlikle sizi üzmeyecektir. Şimdi gelelim bataryaya. iPhone modellerinin en çok eleştirildiği kısım batarya kısmı. Burada 2815 mAh'lik bir batarya bulunuyor. Şarj çıkışı Lightning olarak gelen telefonumuzda hızlı şarj desteği de bulunuyor. Hızlı şarj olarak maksimum 20 wattlık hızlı şarj desteği bulunuyor. Ve bunun yanında kablosuz şarj desteği de bulunuyor. Kablosuz şarj desteği de maksimum 15 watt'a kadar destekliyor. Gelelim kamera kısmına. Apple'ın en iyi olduğu kısım. Burada Apple ana kamera sensöründe 12 megapiksel değerinde ve f1.6 diyafram açıklığına sahip bir ana kamera sensörüyle geliyor. Bu ana kamera sensörümüzde optik görüntü sabitleyici var. Şimdi HDR, Live Photos gibi bir sürü özellikler zaten önceki telefonlarda vardı.
Önceki telefonlar ek olarak fazla bir şey bulunmuyor. Bunlar daha çok video kısmında bulunuyor. Video kısmına birazdan geleceğiz zaten. Bunun yanında bu ana kameramızın odak uzaklığı 26 mm'lik bir odak uzaklığı ile geliyor. 6 element lens bu ana kameramızda bulunuyor. Bunun sayesinde daha iyi fotoğraflar çekebileceksiniz. İkinci kameramız tahmin edebileceğiniz gibi geniş açı kamerası. Bu geniş açı kamerası 12 megapiksel değerinde ve f2.4 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Burada 120 derecelik ekstra geniş açılı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ve bu ikinci kameramızda 5 element lensi içinde bulunduruyor. Ön kameraya geldiğimiz zaman ön kamerada 12 megapiksel değerinde ve f2.2 diyafram açıklığına sahip ön kamera sensörüyle geliyor. Bu ön kamera sensörümüzde yine HDR özelliği bulunuyor. Bunun yanında Animoji özelliklerini kullanabiliyorsunuz yine. Live Photos özelliğini de kullanabiliyorsunuz. Bunun yanında dijital görüntü sabitleyici olan ACE ön kamerada bulunuyor. Bunun sayesinde sarsılmaları önleyerek daha net videolar çekebiliyorsunuz. Ve son olarak Dolby Vision kayıtları ön kameradan yine yapabiliyorsunuz. Şimdi video kısmına geldiğimiz zaman burada 4K'da 60 FPS ve 1080p'de 120 FPS slow motion seçeneğiyle ön kamerada videolar alabiliyorsunuz. Arka kameraya geldiğimiz zaman yine 4K'da 60 FPS, 1080p'de yine 60 FPS ve slow motion olarak ise 1080p'de 240 FPS slow motion videolar çekebiliyorsunuz. Ön kamerada olduğu gibi burada da Dolby Vision kayıtlar yapabiliyorsunuz. Zaten ekranı bunu destekliyor. XDR bir ekrana sahip olduğu için bu ekran sayesinde bu farkı zaten video kayıt kısmında görebiliyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim. Başka bir monitöre aktaracaksanız yani yüksek fiyatlara sahip monitörde bunu görebilirsiniz. Hani normal bir monitörde bunu kesinlikle göremezsiniz. Dolby Vision desteği olan ve XDR bir ekrana sahip olan bir monitörde görebilirsiniz sadece. Şimdi gelelim Yonga asistine. Burada Yonga Assist olarak Apple'ın A14 Bionic işlemcisi kullanılmış. Bu işlemcimizin içinde bulunan çekirdek sayısı 6 çekirdek olarak geliyor. GPU üretim teknolojisi dünyada ilk kez olarak 5 nanometre ile üretilmiş bir işlemci olarak geliyor. Bellek olarak 6 GB RAM'e sahip modeli bulunurken hafıza seçeneklerine sahip modelleri ise 64, 128 ve 256 GB'lık modelleri bulunuyor. Bildiğiniz gibi Apple'da hiçbir zaman hafıza kart desteği bulunmadı. Kablosuz bağlantılara baktığımız zaman Apple burada 5G'yi bu telefonda kullanmış ve Wi-Fi desteği olarak Wi-Fi 6 desteğini de bize sunuyor. NFC desteği var. Bunun sayesinde ödemelerinizi NFC sayesinde telefon üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Bluetooth versiyonu ise Bluetooth 5.0 olarak gelen telefonumuzda maalesef ki kızılötesi sensör bulunmuyor. Dediğim gibi Wi-Fi 6 desteği sayesinde eğer modeminizde Wi-Fi 6'yı destekliyorsa yüksek hızlara çıkabiliyorsunuz ve bunun yanında zaten 5G teknolojisi var. 5G teknolojisi de Türkiye'ye geldiği zaman internet olarak kimse sizi durduramayacak. Ses çıkışlarına baktığımız zaman maalesef ki 3.5 mm'lik jack girişini iPhone daha önceden kaldırmıştı. Bunu Lightning üzerinden yapıyorsunuz. Hoparlör çıkışları çift olarak geliyor. Yani stereo ve hoparlörü bulunuyor. Hem ses deneyimi olarak hem de 3 boyutlu ses deneyimini yaşayabileceksiniz. Sesi zaten yüksek, sizi tatmin edebilecek bir sese sahip. Bunun yanında hoparlörden çıkan ses kalitesi güzel bir şekilde geliyor.
Suya ve toza dayanıklılık bulunuyor. Burada suya dayanıklılık seviyesi IPX8 olarak geliyor. Toza dayanıklılık ise IP6X sertifikası ile birlikte geliyor. Parmak izi okuyucu dediğim gibi bulunmuyor. Bildirim ışığı LED olarak da bulunmuyor. Parmak izinin yerine burada 3 boyutlu yüz algılama ile yüz kilidiyle birlikte telefonunuzun ekranını açabiliyorsunuz. Bunun sayesinde telefonunuz güvenli bir şekilde kalmış oluyor. Burada hani Android telefonlarda olduğu gibi 2 boyutlu bir yüz taraması yapmıyor. 3 boyutlu bir yüz taraması yapıyor. Yani bunu aslında Apple'ın deyişiyle Face ID deniyor. Hat sayısı 2 tane bulunuyor telefonumuzda. Bu iki tane hattan birisi normal hat olarak geliyor. Diğeri ise eSIM olarak geliyor. eSIM Türkiye'de yoktu fakat Vodafone artık eSIM'i destekleyecek. eSIM'e geçmek isteyen müşterilerine eSIM'e geçme olanağı sunacak. Dostlar, video buraya kadardı. Yani şu an Türkiye satış fiyatı belli değil fakat tahmini fiyatı sağ üstte yazarım. iPhone 12 güzel bir telefon, aslında alınabilecek bir telefon. iPhone 12 Pro da alınabilir. iPhone 12 Pro Max da alınabilir ama parası olan alır. Güzel telefonlar üretiyor fakat dediğim gibi batarya konusunda biraz sıkıntılı bu telefonlar. Tamam, bataryasını küçültüyor, telefonun ağırlığını da düşürüyor bunun sayesinde, kalınlığını da düşürüyor ve tutuş hissiyatı bayağı iyi bir telefon olarak geliyor ama bataryası uzun gitmediği sürece, ona göre bir şey yapmadıkları sürece bir anlamı kalmıyor. Buna da yardımcı olmak için kablosuz bağlantı özelliği bulunuyor. Yanında satılan aparatla kablosuz şarj desteğini de size sunabiliyor. Ama bilemiyorum, yine düşük batarya olması beni bu telefondan soğutuyor. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve gelecek videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere, hoşça kalın.